Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Brawl Stars'ta Kupa Ligi bitti. Yeni sezon geldi artık arkadaşlar. Bugün on altıncı sezon Brawl Pass'i alacağız sizlerle birlikte ve bu sezon ödüllerini de aynı şekilde toplayacağız. Herhalde şu an level bir hesabımdayım diye düşünüyorum. dört yüz seksen ödül geldi. Şöyle bir ala tıklayacağım. Tıkladıktan sonra da zaten bizi şu an e, yeni sezonun yeni teması karşıladı direkt. Markette bir şey var mı diye merak ediyorum. Hani normalde ha bak ücretsiz rozet gelmişti. O onun dışında bir bir şey arıyorum ben. Hani normalde mega kutu getiriyorlardı biliyorsunuz, artık kutu yok. Kutunun yerine tekrardan farklı bir şey koymayı düşündüler mi? Yok. Öyle bir şey yok. Evet, ana hesabımın içerisine girdim. Bakalım asıl ödülü buradan toplayacağız. Zaten bakın üç tane karakterden zaten direkt böyle beş yüzü geçtik bile. Az önceki hesapta tabii ki daha yeni beş yüze kastığım için çok fazla bir sezon ödülü bulunmuyordu onda. Bakalım bundan güzel bir şeyler toplarız ya. dört bin, beş bin. Bunda şöyle bir kötülük oldu arkadaşlar. Hiçbir karakteri ben bu sezon oynamadım. Yani yedi yüz doksan dokuzları sekiz yüz yapsam yedi yüz doksan dokuza geri düşecekti. Yapmadım. Görüyorsunuz hepsi yedi yüz yetmiş dörde geri düşüyor. sekiz yüz elliler, sekiz yüz kırk dokuzlar sekiz yüz yirmilere düşüyor. sekiz yüz yetmiş beşler de sekiz yüz kırk dokuza düşmüş oldu. Ama yine de on bin beş yüz elli ödül almış olduk. Gayet güzel bir ödül. Gayet yeterli bir ödül bence. Ve burada bir sembol var. Şu an burada ne var abi onu ben de bilmiyorum. Aa evet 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 evet. Seviye üç partneriz arkadaşlar, bizi biliyorsunuz. Güncellemeleri vesaire ben de çekiyorum. Bana bu bayağı geç geldi. Niye bu kadar geç geldi ya? Teşekkür ediyorum. Neyse geldi en azından. Oyuncu simgesinde bu şekilde almış oldum arkadaşlar. Diğer partner arkadaşlar da zaten almıştı. Onlardan görmüşsünüzdür. Şunu da bir alalım. Buradan gelen yeni rozeti de alalım. Şöyle altınımızı da alalım. Buraya da bir bakayım ya. Bir şey yok. Gerçekten bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani ben ekstra harbiden ne bileyim bir güç puanı, kredi bir şey belki satarlar diye düşündüm. Ama yok. Yeni sezonumuz da geldi. Yeni Brawl Pass'i buradan bu şekilde yüz altmış dokuz elmasa etkinleştirmek istiyorum arkadaşlar. Yani iki yüz kırk dokuz elmasım zaten yok. Olsa da vermem. on kademe almaya gerek yok. Bir şekilde zaten otuza ulaşıp bir ara Mendy'yi açarız diye düşünüyorum. Şimdi önceki sezonda benim ödüllerim vardı. Bakın otuz bir tane biriktirmişim. Bu sezonda da şu an yine aynı şekilde kredilerim var. Fakat bu krediler boşa mı gidecek? Ne olacak hocam? Yani karakter yok, bir şey yok. Bu kredileri biz stoklayamıyoruz da. Direkt şöhrete atıyorsun. Neyse buradan jel ayıcık Nita kostümünü almış olduk. Bir tane de pini geldi. Allah Allah. Sezon, ha, sezon ödülü bu hesapta yok muydu diyecektim. Şaşırtacaktı beni. Tamam varmış arkadaşlar. Yani kupalar daha o kadar düşmemişti ya. Harbiden düşmemiş yani. Tamam, ödülümüzü burada da bir alalım. Yalnız çok hızlı ilerliyoruz ve daha bindeyiz. Bu hesabı da bayağıdır kasmıyorum.
Ee, bu bizim elli K serisini başlatıp kırk üç bin beş yüz kupada saldığımız hesap arkadaşlar. Ee, bir tane serinin sonunu getirmedim, şaka gibi ya. Ama bir seviye elli binden ümitliyim gibi, bakalım onu getireceğim gibi sonunu. İnşallah getiririm. Evet, dört bin iki yüz doksan da buradan almış olduk arkadaşlar. Şimdi bu hesapta da yine iki yüz on elmasım var. Burada da direkt Brawl Pass'imi açmak istiyorum. yüz altmış dokuz elmasa, o seksen elmas iadesinden dolayı yine bütün hesaplarımda böyle müthiş bir şekilde bunları alabiliyorum. Bu beni çok mutlu etti. Gayet güzel oldu. Jel ayıcık Nita'yı da buradan almış olduk. Şu marketten de yine aynı şekilde ücretsiz rozeti bir alalım. Bu şekilde aldık. Şöyle şu altını da alalım. Ya bir umuttur yine sona gidiyorum ama yok arkadaşlar. Vallahi bir şey vermemişler. Burada yine bir şey yok. Şimdi olayımız Nita kostümünü denemek olacak bir de Jel ayıcık Nita. Burada Nihan Nita varmış. İkinci bir kostümde bu şekilde almış olduk. Evet, Nita ile birlikte savaş topuna şu anda girdim. Bakalım hocam, bir tank mank atıyordu bu map'te. Niye tank yok ya? Öyle olmadı ki. Hepsi uzakçı bunların. Bizde de bir Rico'cuk var. Yalnız o güzel darladı oraya. Ha. Hop, ben geldim. Ben geldim krallar. Ey sakin ol. Şuna bir yardım edeyim ben. Topu şuradan çıkarsak yeter aslında. Abi şu Spike bir ölmedi ya. Gidersin ha oradan. Kanka vurmana gerek yoktu yani topa. Kaleye de girerdin gayet. Şu an Colt doğduğu için atamayacak. Evet, gayet güzel. Aynen öyle. Bu arada farklı renkte doğduk. Şu an pembeyiz hocam. Şöyle bir selamünaleyküm diyelim şunlara. Tamam. Bu sefer tam tersi direkt öldürdük Spike'ı. Az önce ölmeyen Spike. Vur ona, vur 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 vur. Sen de yat, sen de yat. Hadi bakayım hepsini birden. Hala ayımız da full. Yıldız gücünden dolayı. Aa, bunda aksesuar mı var? Yo, ayıp sanki fazla bir yavaşladı gibi geldi ama öyle değilmiş. Bir saniye hocam. Şöyle bir sana çakabilir miyiz şundan? Şöyle en sola atsam. Yemedi hocam. Ama öldüler ya. Hadi tanklıyorum, sen gir. Tamam. Spike'ın merminin önüne geçtik. Rico'nun da geçtik. Adama golü attırdık. Ve sarıyız. Evet, sarıyız. Rengimiz sürekli değişiyor. Yeşil başladık. Pembe devam ettik ve şu an sarıyız. Bir tur daha ölsem mi ya? Daha fazla renk var mı? Ben hani sanki üç tane gördüm gibiydi. Ya bitti şu an. Şu an bitti hocam. Ya bir, bir rengi daha varsa göremedik arkadaşlar. Ama gayet güzel bir oyun çıkardık. Sonraki ellerde görürüz olmadı bak dur. Evet, maçımıza girdik. Bakalım şu anda yine uzakçı karakterler var. Pembeden başladık bu sefer arkadaşlar. Yani kaldığınız yerden devam ediyor, öyle söyleyeyim size. Bir tur kaybettim bu arada. Yanıma berbat takım arkadaşları geldi maalesef. Bazen öyle şeyler yaşanabiliyor efendim. Şöyle bir ultimizi aldık şimdi. Ultiyi aldıysak şu ayıyı bir kalkanlayalım. Birazcık oyala onları dostum. Seni bir şöyle bir indirmek istiyorum.
Kanka bana atma topu. Şu an niye bana atıyorsun? Sakin ol. Ben orada adamları almaya çalışıyorum. Şöyle bir ulti daha alayım. Şöyle bir ulti daha. Çok güzel. Kalkanına bastım. Kesemezler onu. Şu yavaşlatmayı da bir kırdık. Gayet temizliğe temizliğe geldik. Pembe Nita'mızla golümüzü atıyoruz. Peki golden sonra değişiyor mu renk? Evet değişiyor. Yine sarıya dönmüş olduk. Güzel ya. üç tane rengi var. Sarıdan da tekrar yeşile gidiyor. Abi dur, hepimiz aynı yerden gitmeyek. Öyle olmaz. Can bas can. Bunu bir kırmak istiyorum ben. Kimse oynamıyor çünkü. Ah, ayıyı dağıtabilseydim bizim adamların işini çok kolaylaştırırdım da. Topa koştum ya. Biraz daha dojlamaya çalıştım. Yetişir miyim ben? Yetiştim. Atamadın o golü. Hadi yürü yürü base'ine geri git. Geri git bir daha do. Bir daha gel. Şunu ben direkt gidip kırmak istiyorum abi. Bu ne ya? Bütün oyunumuzu engelliyor herifler. Merhaba merhaba, ben geldim merhaba. Sen de öldün. Ver pası atayım golü hemen. Teşekkür ediyorum. Golümü burada atıyorum ve bu maçı bitiriyorum. Şöyle takım arkadaşı gelsin işte ya. Tertemiz abi. Biraz ortalama üstü oynasınlar yani. Götürürüz zaten maçı. Hiç sıkıntı yok. Bir maç daha girdim. Oo hocam rakip neymiş ya? Tam böyle benim ayımı fırlatmalık bir rakip bunlar ya. Şu Mortis'i bir tutalım. Kardeşim gelmedi. Aa, A F K adam. Yeni geldi. Fırından yeni çıkmış Mortis. Dur ben şimdi onu şurada bir... Bunun interneti kötü galiba ya. Ne yapıyor bu? Var bir sıkıntısı onun da. Tamam şöyle bir ayımızı, yani çok da gerek yoktu sanki ama olsun. Garanti olsun. Yat lan sen de aşağı. Git at golünü. Evet güzel. bir sıfır öne geçtik. Şöyle ayımız da yok ama ya. Ayıyı alamadık tekrar. Mortis geliyor musun? Yok. Mortis yine orada bir baygın. Onun interneti kötü belli o. O belli hocam. O bir tık geç geliyor çünkü. İnternetle alakalı bir durum sanki. Evet bul. Nereye rushlayacaksın? Abi ne yapıyorsunuz? Dur sakin. Ver ver topu bana ver ver. Ver topu. Aa top nerede? Topu niye oraya attın sen? Emze değil miydi top? Ben yanlış mı gördüm? Emze'ydi abi. Ben ona top atmam şu an. Ben gol pozisyonunda olsun yine atmam. Poco beni kesemez abi. Mortis zaten duvara eşeliyor. <laughs> Yani maçı kazandık. Neyse arkadaşlar, kostümü bu şekilde gösterdim sizlere. Şimdi kostümün dışında aa ne aldık? Oyuncu simgesi de veriyormuş. Bak görev varmış. Onu hiç fark etmedik. Bir tane de oyuncu simgesi almış olduk buradan. Şimdi e, günlük görevlerden dolayı bir anda bir rütbe seviye falan atladık. Buradaki ödülleri de bir toplayalım abi. Güç puanlarını bir alalım. Karakter geliştirebiliriz diye düşünüyorum ben. Altınları da alalım aynı şekilde. Şuradan bir güç puanı daha. Kredileri almayacağım. Burada da yine dünya şöhretine gidiyor. O yüzden bir gereği yok. on seviyeye basalım. Neyi basalım? Janet basmak istedim ya. Buradan bir Janet'ı Basıyorum ama bin sekiz yüz yetmiş beşi verince de bu sefer bin altınım kalmıyor değil mi? Bu sefer de eşya basamadık. Vay arkadaş, hep bir noktadan eksik kalacakmış. Bu şekilde kalmış oldu mu? Olsun ya, hadi buradan almayayım. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Siz Brawl Pass aldınız mı bu arada? Yorumlarda yazabilirsiniz. Zaten seksen elmas ücretsiz geri vermişti önceki sezon alanlara. Eğer o şekilde önceki sezon aldıysanız bu sezonda alırsınız diye düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.